Almanya'nın simgesel yapıları, bir yolculuğa hazır mısınız? Meraklı gezginler, Almanya'ya hoş geldiniz. Bu yolculukta sizi masallardan fırlamış kalelere, tarihin izlerini taşıyan duvarlara ve zamana meydan okuyan mimari harikalara götüreceğiz. İlk durağımız Disney masallarına ilham kaynağı olan Neuschwanstein Şatosu. Bu mimari rüya sizi büyüleyecek. Sırada Berlin Duvarı var. Birlik ve bölünmenin güçlü bir sembolü olan bu duvar, tarihin derslerini hatırlatıyor. Köln Katedrali'ne adım atın. Gotik mimarinin bu başyapıtı altı yüz yılı aşkın bir sürede tamamlandı ve zamansız zarafetiyle yükseliyor. Heidelberg Kalesi'nde tarihin fısıltılarını hissedin. Rönesans döneminin bu yıkıntısı geçmişin hikayelerini anlatıyor. Savaşın küllerinden yeniden doğan Dresden'in Frauenkirche'sini kaçırmayın. Rothenburg ob der Tauber'in ortaçağ sokaklarında dolaşın. Bu sanki bir masal kitabının sayfalarına adım atmak gibi. Son olarak Brandenburg Kapısı'na hayran kalın. Bir zamanlar bölünmenin sembolü olan bu kapı şimdi barış ve yeniden birleşmeyi temsil ediyor. Almanya'nın simgesel yapıları sadece mekanlar değil, çarpıcı güzelliğe bürünmüş hikayeler, duygular ve tarihtir. Keşfetmeye hazır mısınız? Almanya'da görüşmek üzere.